Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız, havanın detaylarını konuşacağız hep birlikte. Şimdi yine normallerin üzerinde sıcak bir periyoda girdik. <laughs> Yine normallere indik diyorduk, aralık soğuğu diyorduk ama yine normallerin üzerine doğru bir eğilim gösterdik. Yine yüksek basınç alanı etkisi altındayız. Atmosfer böyle kararlı, tabakalı yapı içerisinde. Sis pus oluşumu tabii kaçınılmaz böyle olunca. Havanın tabakalı yapısı tabii rüzgarı sakin bir moda sokuyor. Rüzgar sakin, rüzgarın sakin oluşu sis pusu dağıtamadığı gibi havadaki kirliliği de dağıtamıyor ki bu büyük bir problem. Havaya salınan tüm emisyonlar yer seviyesine yakın alanda öyle usulca kalmaya devam ediyorlar. Tabii biz de yer seviyesine yakın alanda yaşadığımız için o kirli puslu havayı ya da emisyon rakamları açısından kirletici değeri yüksek olan havayı solumak zorunda kalıyoruz. Bu akciğer sağlığımız açısından hiç istediğimiz bir şey değil. Çünkü aman canım hava ne olacak deyip geçmeyin. Ciddi bir etkisi var, bağışıklık düşürücü bir etkisi var. Şimdi normalde içtiğimiz su ve soluduğumuz hava bugüne kadar kalitesizliğine çok da denk gelmediğimiz için nasıl bir probleme sebep olabileceğini de aslında çok fazla direkt deneyimlemedik. En azından çoğumuz, öyle söyleyelim. Ama kirliliğe uzun süre, hava kalitesi düşük ortama uzun süre maruz kalan insanların akciğer sağlığı çok ciddi şekilde etkilenir. Akciğeriniz bozulduktan sonra kalp ve benzeri gibi bir takım akciğerle çok ilişki içerisinde olan organlarda zarar görür. Bu da kaçınılmaz. Dolayısıyla sadece hava kalitesi deyip geçmek çok yanlış. Çünkü ben mesela paylaştığım videolardan da çok net görüyorum. Kar yağışı ile ilgili videolar en dikkat çekenler olurken işte iklim değişikliği, hava kirliliği falan bu tür konular hiç itibar görmüyor. Aslında sağlığımızı o kadar yakından ve o kadar birinci dereceden etkiliyor ki inanamazsınız. Göz sağlığımızı da bir yandan etkiliyor, cilt sağlığımızı da bir yandan etkiliyor ama akciğer sağlığımızı çok fazla etkiliyor. Dolayısıyla şimdi yine bu süreçte bir 3-5 gün hava kalitesinin düşük olduğu birkaç gün geçireceğiz. Çünkü yüksek basınç alanı etkili olmaya başladı artık ve bir süre daha yüksek basınç alanı etkisini yaşayacağız gibi görünüyor. Ne zamana kadar? Ayın işte 23-24'ü itibarıyla bir cephesel sistem Türkiye üzerine yaklaşacak. Sonra 26'sı 27'si gibi basınç düşüşünü çok daha net ve belirgin şekilde hissedeceğiz. Ayın sonuna doğru yani. Ayın sonuna doğru yüksek basınç yerini alçak basınç alanına bırakacak. Cephesel sistem gelecek. Ve tabii bu cephe geçişine bağlı olarak da basınç düşüşü, rüzgarın kuvvetlenmesi, cephesel sağanaklar, hava soğuma, soğuk cephe geçişi havayı soğutacak. Bir soğuk dalga diyebilir miyiz? Bakacağız.
Dolayısıyla atmosferik açıdan hareketlilik ayın sonunda başlayacak. O zamana kadar biz böyle sakin, stabil, yağışsız, gökyüzünün genel olarak parçalı bulutlu seyrettiği ama sisli, puslu ve kirli bir havanın da peşi sıra eşlik ettiği hava koşullarını yaşayacağız 3-5 gün. Şimdi bugünün tablosunda her yerde bolca güneş var. Sadece Mardin'de hava yağmurlu. Mardin dışında Türkiye'nin tamamında parçalı bulutlu bir hava hakim. Baktığımız zaman Mardin'de de sağanak yağışın aslında çok da şiddetli bir sağanak olmadığını da hemen belirtelim. Böyle çisenti şeklinde çok hafif sağanaklar, yani en fazla 5 kilo Mardin'deki yağmur ihtimalimizde hafif çisenti şeklinde sağanaklar diyelim biz ona. Onun dışında Marmara'da, Kuzey Ege'de, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da sis hakim, görüş düşük, hava kalitesi düşük. Üstüne bir de kirlilik kaynakları etrafında salınan tüm emisyonlar, işte ısınma için havaya saldığımız, eğer kömür kullanılıyorsa salınan tüm o karbon monoksit gazı yer seviyesine ya kükürt de salınıyor biliyorsunuz. Kükürtlü bileşikler de, SO2'ler de salınıyor kömür yakımı ardından. Kükürtlü bileşikler de havaya salındığında çevresine çöküyor o kirli hava. Benzer şekilde sanayi bölgesi, organize sanayi bölgelerinin çevresi ya da etrafınızda bir fabrika, bir böyle sürekli bacasından kirliliğin salındığı bir üretim tesisi varsa eğer, o da yine etrafındaki hava kalitesini ciddi anlamda düşürür. Benzer şekilde trafik. Trafiğin yoğun olduğu yerlerde yine karbon monoksit ve azotlu bileşikler, azot dioksit bileşikleri çok konsantrasyon olarak birdenbire artmaya başlar. O bölge çevresindeyseniz yine direkt olarak solursunuz. O yüzden olabildiğince öyle bir kirlilik kaynağına yakınsanız eğer, açık havada uzun saatler geçirmek zorundaysanız eğer ve de mutlaka maske kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Yapılabilecek önemli tedbirlerden bir tanesi bu. Şimdi <clears throat> havadaki hareket açısından Mardin'de hafif yağmur var dedik. Akdeniz'de de rüzgar kuvvetli. Şimdi genel olarak yüksek basınç alanı etkisi altındayız ama Akdeniz hala o ömrünü tamamlamakta olan alçak basınç alanının son demlerini bize biraz yaşatacak. Rüzgar kuzeyli, saatte 60 kilometre hızla esiyor, Poyraz var. Yani son demleri aslında ama yine de hayatı ve ulaşımı olumsuz yönde etkileyebilir. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Şimdi hava sıcaklığı şu anda Kasım ayı, Aralık ayı sıcaklık normallerinin üzerinde. Bir 3-4 derece, bazı yerlerde 4-5 derece kadar üzerine çıkmış durumdayız. Şimdi fakat geceler öyle değil. Geceler serin. Gece sıcaklık donma noktası civarında. Dolayısıyla gece buzlanma ve dona dikkat. Şimdi biliyorsunuz kara ulaşımında siyah buz dediğimiz bir hadise var. Havadaki su buharının gece düşük sıcaklıkla yoğuşup Asfalt üzerinde böyle bir kaygan tabaka oluşturması durumu ve özellikle de donma noktasının altına düşen yerlerde de çok ince bir buz tabakasının meydana gelmesiyle oluşuyor. Siyah buz asfalt üzerinde çok fazla hissedilmediği için ona siyah buz diyoruz. Asfaltın rengi de koyu olduğu için ve ciddi bir kaza riski oluşturur. Artık siyah buz tehdidi başladı. Tabii zirai faaliyetin sürdüğü alanlarda zirai don tehdidi İç Ege, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da şu an yüksek. İç Ege ve İç Anadolu'da orta kuvvette, Doğu Anadolu'da da kuvvetli zirai don riskine karşı gereken önlemlerin alınması şart. Aksi halde yine ciddi ürün kayıpları yaşanabilir. Bazı ürünleri olumlu, bazı ürünleri olumsuz etkiliyor biliyorsunuz. Buzlanma, don, zirai don riski açısından her ürünün, işte meyve ya da herhangi bir başka ürün hangi tarihte ve hangi meyveye etkiliyor noktasında sonuçları çok değişken olabiliyor. Çünkü meyvelerin de çeşitli dönemleri var ve dona ihtiyaç duyduğu dönemler de var. Ama bir de hiç ihtiyaç duymadığı dönemler var. Aslına bakarsanız dönemsellik zirai donda çok önemli bir parametre. Şu an neyse ki büyük ölçüde zarar vermeyeceği bir dönemdeyiz. İlkbahar döneminde yaşanan donlar çok daha kötü etkiliyor. Geçen sene kirazda yaşadığımız gibi. Dolayısıyla şimdi yine şu anda zirai don riski yüksek ama Aralık ayında olduğumuz için sonuçlarının o kadar da vahim bir tablo üretmeyeceğini düşünüyorum. Ama yine de zirai faaliyetin sürdüğü alanlarda gereken önlemlerin alınması önemli. Yollar, köprüler önce donar, gece buzlanma riski artık önemli bir tehdit ve birkaç gün daha devam edecek. Şimdi yarının tablosu da aslında çok benzer. Tüm Türkiye'de yağışsız bir tablo var. İşte Marmara, Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesinde sis pus devam ediyor, artarak devam edecek. Hava sıcaklığı yine artış eğiliminde. Cuma günü ve cumartesi gününün tablosu da aslında aynı. <clears throat> Şimdi yine tüm Türkiye'de hava parçalı bulutlu olacak. Marmara'da, Karadeniz'de, Ege'de, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da sis pus oluşumu yine aynı şekilde devam edecek. Hatta Güneydoğu Anadolu'da da sis pus oluşumu kaçınılmaz. Durum böyle olunca artık yarın itibariyle Akdeniz'de de rüzgar sakinliyor. Akdeniz'de yüksek basınç alanı etkisi altına girmeye başlayacak. Akdeniz'in iç kesimleri, Göller Yöresi çevresinde de sis pus oluşumu yine kaçınılmaz şekilde başlayacaktır. Cuma'nın, cumartesinin tablosu da aynı. Yağışsız, sisli puslu, hava kirliliğinin giderek yükseldiği bir trend bizi bekliyor. Şimdi şu anda hafta başından bu yana yüksek basınç etkisi altındayız. Havaya salınan tüm emisyonlar yer seviyesine yakın alanda asılı kalmaya devam ediyor. Her yeni günde salınan yeni emisyon miktarı da üstüne ekleniyor. Dolayısıyla birikim her geçen gün artacak, her geçen gün artacak. Yüksek basınç alanının uzun vadeli devam etmesi İşte bu kirliliği tehlikeli boyutlara taşıyabilir. Özellikle az önce söylediğim gibi organize sanayi bölgelerinde, işte trafiğin yoğun olduğu noktalarda gerçekten insan sağlığını tehdit edebilecek boyutta kirli bir hava solumanıza sebep olabilir. O yüzden aman dikkat hatırlatmasını ekliyoruz. Hassassa eğer vücudunuz, bir işte akciğer probleminiz varsa maske kullanımını tavsiye ediyoruz. Ne dedik? Bugün, yarın Perşembe, yani yarın Perşembe, Cuma ve Cumartesinin tablosu aynı. Sonrasında pazar günü bir cephesel hareketlilik var. Pazar günü artık bir cephe geçişi, bir cephesel hareketlilikle birlikte tabii bir sağanak hattı da gelecek. Pazarın tablosuna baktığımız zaman şöyle hemen tekrar bir pazar günü yaşayacağımız bir oklüde olmuş cephesel sistem hareketliliği Ege ve Batı Akdeniz üzerinde sağanak yağmur bırakacak. Pazartesi günü de yine Batı Akdeniz ve Güney Ege çevresi yağmur alacak. Marmara'da da pazartesi günü yağmur var. Salı günü Marmara, Ege, İç Ege çevresi ve Batı Akdeniz'de havanın yine yağmurlu olacağını belirtelim. Tam anlamıyla yüksek basınç etkisinden de çıkmış olmayacağız. Onu da söyleyelim. Tam anlamıyla cephe geçişi, cephesel sistem de bizi böyle baştan sona bir cephe hareketliliği gibi çok net bir şekilde etkileyemeyecek. Oklüde olmuş bir cephenin Türkiye'nin belli noktalarından geçişi havadaki bazı noktalarda kararsız yapıyı biraz tetikleyecek gibi de görünüyor. Çok hafif lokal sağanaklar işte pazar, pazartesi ve salı günü kendisini gösterirken hava sıcaklığında da bir düşüş eğilimi meydana getirmesini bekliyoruz. Ama öyle çok büyük değişimler beklemeyin. Bakın hemen yine söyleyelim. Öyle büyük bir değişiklik, çok büyük bir soğuma, öyle bir beklentimiz de yok. Baktığımız zaman tabii küçük hareketlenmeler devam edecek. Bu arada ayın sonuna doğru 26'sı itibariyle yaşanacak bir soğuk dalga. Yani tam bir dalga şeklinde 10 derecelik soğuma getirir mi? O da soru işareti ama bir cephesel geçiş, bir soğuk cephe geçişi ve ardından cephesel sağanakların Türkiye üzerinde hareketlenmesi tabii ki bir şey getirecek. Pazar günü yaşayacağımız soğuma biraz pazartesiye, salıya doğru kayabilir. Pazartesi, salı günü yaşayacağımız soğuma yine sıcaklığı Aralık ayı sıcaklık normallerine doğru yaklaştıracak ve o bantta da devam etme olasılığı var. Yani ayın sonunda gelecek dediğimiz sisteme ilişkin de şu an yine sapmalar meydana gelmiş durumda. Ayın sonuna doğru da yine normaller civarında bir seyir içerisinde Aralık ayını tamamlama ihtimalimiz var. Ne demiştik? Normallerin üzerinde sıcaklık olarak beklediğimiz bir Aralık ve sıcaklık olarak yine normallerin üzerinde beklediğimiz bir Ocak ayı maalesef kapıda. Evet, çok ihtiyacımız var bu sağanaklara, yağışa, kar yağışına ama bir türlü bu yüksek basınç alanı etkisinden, bu aşırı sıcak trendten kurtulamıyoruz. Cephesel sağanakları, cephe geçişlerini şöyle bir rahat rahat alamıyoruz maalesef.
Umarım değişir. Umarım cephesel sistemleri alırız. Şimdilik yakın vadede yüksek olasılık, uzak vadede düşük olasılık olduğunu düşünerek değerlendirin siz de, son durum böyle. Önümüzdeki günlerde de yine gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Bu video açısından şimdilik bu kadar. Tekrar görüşeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi de yorumlara yazıyorsunuz. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.